Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Batı Trakya Azınlık Okulları Encümen Birliği'nden yapılan açıklamada, Yunanistan Eğitim ve Din İşleri Bakanı Niki Kerameos'un imzası ile 8 Şubat 2021 tarihli resmi gazetede yayınlandığı belirtilen karar uyarınca, Atina tarafından tayin edilen müftülerin İskeçe ve Gümülcine'deki medreselere encümen başkanı, 240 İmam Yasası olarak bilinen yasa ile Yunan devlet okullarında din öğretmeni olarak görevlendirilen azınlık mensubu bazı kişilerin de encümen heyeti üyeleri olarak atandığı belirtildi. Açıklamada, Gümülcine ve İskeçe'deki medreselerin azınlık okulu olduğu hatırlatılarak encümen heyetleri ve velilerin rızası olmaksızın yapılan uygulamanın Türk azınlık tarafından kabul edilemez olduğu vurgulandı. Batı Trakya Azınlık Okulları Encümen Birliği'nden, bu konuda hukuki mücadele vermekte kararlı olduğu dile getirilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. 8 Şubat 2021 tarihli resmi gazete ile medreselerin encümen heyetleri tayin edildi. Bunun kabul edilemez olduğunu, medreselerin yasaya tabi olan azınlık okulları olduğunu dile getirdik ve bugün de aynı şekilde tepki veriyoruz. Böyle oldu bittiler ve bakanlık kararları ile medreselerin statüsü değiştirilemez, her şeyden önce bu demokratik devlet ve büyük devlet anlayışı ile bağdaşmaz. Bu antidemokratik yasa hakkında verilecek hukuki mücadelede derneğimiz üzerine düşeni yapacaktır, bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yunanistan'da kısa bir süre önce, İskeçe ve Gümülcine'deki Türk azınlığa ait medreselerin isimleri değiştirilmişti. Eğitim ve Dini İşleri Bakanlığı'nın 13 Ağustos 2020 tarihli genelgesi doğrultusunda, medreselerin isimlerinde yer alan azınlık kelimesi çıkarılmış ve yerine Müslüman kelimesi bırakılmıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.